Günaydın Defne. Ne yapıyorsun? Hı? Ütü mü yapıyorsun? Bugün Defne'nin ütü günüymüş. Ütü yapıyor. Çok çamaşırı var. Oo. Askılıkları da asıldı buraya. Ütülenler asıldı. Yağmur görse hemen gelip oynayalım Defne ile der. Değil mi? Çok güzel çünkü.
Ben yarın onun evine gidelim.
Tamam.
Ama gitmiştik. Neyse bir daha gidelim, tamam mı?
Git bir kere gittik değil mi? Annem falan da geldi.
Babama
Babaannen geldi. Ben geldim. Beraber oturmaya gittik Yağmurlara.
bir daha gidelim bence.
Onlar biraz yağmur iyileşince onlar da bize gelirler, tamam mı?
Bize.
Hı hı.
Bize gelirler.
Evet. Böyle güzel güzel oynarsınız dövüşmeden, tamam mı? Güzel güzel. Bir kere o yapar ütüyü, bir kere sen yaparsın. Beraber yaparsınız. Hı.
Onlar şu bak. Neredeler?
Hı?
Neredeler?
Kim?
Yağmurlar.
Yağmur şu an okulda.
Ha.
Okula başladı ya, ana sınıfına gidiyor artık. Sen de 2 sene sonra sen de gideceksin.
Ben başladım.
Biz Defne ile evde yapıyoruz değil mi derslerimizi? Hı. Çok güzel oldu halacığım. Aferin sana. Askılanları astık. Ütülenler ütüleniyor. Sonra oraya sepetimize koyuyoruz.
Ben hepsini koyuyorum ben.
Evet. Aferin.